Şekersiz içerim. Ayol Hülya'cığım, bizim Müzeyyen'i görüyor musun hiç?
Aa, haberin yok mu? Köye gitti fındık toplamaya.
Benimki yine altını kirletti galiba.
Tabii ki kirletecek. Bebek bu.
İki gündür ishal bir türlü geçmedi.
Aman hemen sütünü kes kızım. Yoksa ishali arttırır.
Su, sulu yiyecekler filan da verme. Göreceksin hemen ishali kesilir.
Tabii.
Ne yapacağımı şaşırdım ben de işte.
Haklısın kız. Ah, ah, bak bak ishal mi diyor. Ah.
Bebeğiniz ishal mi?
Yaz aylarının gelmesiyle birlikte annelerin korkulu rüyası olan ishal vakaları da görülmeye başladı. Eğer bebeğiniz ishalse onu emzirmeye devam edin. Hatta daha sık emzirin. Bebeğinize bol miktarda su, ayran, elma, şeftali suyu gibi sulu gıdalar verin. Doktora danışmadan kesinlikle ishal kesici ilaç kullanmayın. İshalde vücuttan su ve tuz kaybedilir. Bu su ve tuz kaybı önlenmezse ölümlere neden olabilir.
Doktordan daha iyi bilecek değiliz ki biz.
İshal olan bebeğinizi daha sık emzirin ve bol bol su verin.